Şimdi bütün savaşlarımız zaten cihada dönüştü. Çanakkale İslam'ın zaferi, on beş Temmuz İslam'ın zaferi, Kurtuluş Savaşı İslam'ın zaferi. İşte en son dün ben önce Zaytung zannettim. Zaytung diye bir dalga geçen bir şey var ya. Askere soruyorlar nereye gidiyorsunuz diye. İslam'ın güneşinin doğduğu her yere. Ben, ben bunu gördüm. Ne espri yani, birisi dedim böyle şey. Ya hayır. Fox muhabiri sormuş tankın üzerindeki askere. Adamın söylediği lafa bak ya. İslam'ın güneşinin doğduğu her yere diye. Böyle bir şey. Bir dakika ya. Arkadaş ne yaptınız ya siz bu Türk Silahlı Kuvvetleri'ne? Bak bu Zekeriya Öz başarmış Ertuğrul'cum. Başarmış, başarmış, anlamıyor musun? İmamın ordusu olmuş artık ordu. İslam'ın güneşinin doğduğu yer. Ne demek ya, böyle bir şey yok. Söyleyemez. Efendim Müslüman ordu. Al. Yok böyle bir şey kardeşim. Söyleyemez. Böyle bir benzetmede ya da böyle bir amaçta olamaz Türk Silahlı Kuvvetleri. Efendim biz, biz Müslümansın anladık. Müslümanlık bunu gerektirmiyor ki. Sen işini yapacaksın kardeşim. Vatan savunması. Öyle İslam'ın kılıcı mılıcı değilsin. Ama bunu bir şey yapıyor. Buna itiraz edemiyorlar. Benim ahmak aydınlarım da itiraz edemiyor. Abi dur şimdi diyor orada Müslümanlık filan şey. Hayır kardeşim. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin belki her neferi inançlı Müslümandır. Ama bu ordu İslam'ın kılıcı değildir. Bu ordu cihat için, İslam'ı yaymak için çabalamaz. Ülkesini savunur. O kadar. Ne oluyorsunuz ya? İslam'ın güneşinin doğduğu her yere. E iyi o zaman İslam'ın güneşi Hindistan'da da doğuyor. Oraya mı gideceksin? Güney Afrika'da da doğuyor. Portekiz'de de doğuyor. Böyle bir şey var mı ya? Bunu ben şaka zannettim ya. Ama benim aydınlarım bile pısıyorlar. Korkaklar çünkü. Abi aman diyor, dur şimdi, dur şimdi. Onlar hassas. Laiklik aman aman laiklik falan. Koskoca C H P'yi çökerttiler be. C H P'de laiklik diyen kalmadı korkudan ya.